Bizim ülkemizin artık birçok noktaya Türk dizileri, Türk filmleri ihraç oluyor. Orta Doğu coğrafyasına, Türkiye Cumhuriyetleri, Afrika'ya varıncaya kadar Türk dünyasına da belki öncülük yapabilecek, Türkiye'deki yakılan bu ateşin bütün yakın coğrafyaya çıkabilmesi için ama aynı e, figürde e, farkındalıklar ekranlar aracılığıyla sizler gibi e, dernekler vasıtasıyla sahaya yayılacaktır.
Aynen öyle.
Burada şunu belirteyim. Şimdi inşallah güzel bir yönetmelik çalışması yapıldı.
Hı hı.
Buradan gerçekten Milli Eğitim Bakanımıza ve Bakan Yardımcımız özellikle İbrahim Er'e ve Genel Müdürümüz Muammer Yıldız Bey'e teşekkür ediyorum. Bir irade koydular ortaya. Bu anlamda özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinin daha nitelikli ve güçlü bir yapı oluşsun diye çok kapsamlı bir yönetmelik oluşturduk. Orada özellikle bir madde var. İnşallah yayınlanınca çok daha rahat nefes alabileceğimiz bir madde bu. O da özel eğitime giden çocuklarımızın bizdeki destek eğitimlerini alırken biz hep şöyle bir eğitim alıyoruz.
Hı hı.
Çocuklarımız okula gidiyorlar. Okullarının bittiği saatten sonra bize geliyorlar. Bu da çocuğun gün boyu zaten yorgun, öğrenme kapasitesinin en sona geldiği bir noktada biz alıp son en etkili dersi yapmaya çalışıyoruz. Burada en önemli kısım çocuğun, çünkü yirmi kişilik bir sınıfta kaynaştırmalı bir verilen eğitimde çocuğun aldığı sınırlı kabul ederiz ki.
En önemli belki onun hayatı için. Hı hı hı.
Yani burada öğretmenin de vermesi, çünkü tek çocuk değil ama bizdeki birebir eğitim. Tabii biz burada şöyle bir talepte bulunmuştuk. Demiştik ki bu çocuklarımızın hem devlet bir para ödüyor bize.
Hı hı.
Çünkü o eğitim nitelikli olması için, birebir olması için devletin bütçesinden ciddi bir para çıkıyor. Bakın gelin bunu nitelikli yapalım. Nasıl olacak bu? Bu çocuklarımızın sabah saatlerinde bizlere gelmesini haftada bir gün, en azından bir yarım gün sabah kurumlarımızdan gelsin, eğitimlerini zinde bir beyinle alsınlar, okullarına öyle gitsinler.
Hı hı.
Hem okullarındaki eğitimlerine başlarken bizden aldıkları eğitimle daha nitelikli almış olurlar. Hem de devletin ödediği paranın çocuğa sağlandığı fayda katma değer anlamında da bir yer edinsin.
Aslında belki çok basit ama bir o kadar hayati ve önemli.
Çok hayati, evet, çok hayati bir nokta
Evet.
Yani
bu nokta.
Burada çok ciddi bir irade koyuluyor. Güzel, inşallah bugün yarın yönetmeliğin son şekli verilecek. Yönetmelikte çocuklarımızın eğitiminin niteliğinin artırılması konuşuluyor. Burada mecliste biliyorsunuz özel eğitimin ders saatlerinin artırılması konusu için bir komisyon kuruldu.
Hı hı.
Bu da çok önemli. Biz bunu çok önemsiyoruz. Çünkü sekiz saat çocuklar için yeterli bir değil. Hele ki böyle birkaç engel durumu içinde olanlar için bu ders tamamen yine bölünüyor. Örnek veriyorum, iki engel grubunda olan bir çocuk, hem işitsel hem zihinseli olan bir çocuk dört dört alıyor.
Hı hı.
Yani dört saat ondan al, dört saat de ondan. Burada da çoklu engel gruplarının aynı saatlerde eğitim alması da dahil. İnşallah meclis önergesiyle beraber o komisyonda çalışacaktır.
Onunla beraber çocuklarımızın eğitim saatlerinin de artırıldığı, kurumlarımızın daha nitelikli bir hale geldiği bir ortam sağlanıyor.
Hı hı.
Ee, Sayın Maliye Bakanımıza ilettiğimiz bir husus var. Buradan tüm bizimle beraber çalışan mesai arkadaşlarımız var, öğretmenlerimiz. Öğretmenlerimizin özlük haklarıyla alakalı, iyileştirmeleriyle alakalı bir sıkıntı var.
Hı hı.
O da şu, iki bin dört yılında özel eğitime ödenen bütçe, bakın bu çok önemli, asgari ücretle aynıydı iki bin dört yılında. Ve rehabilitasyon merkezlerinde bir öğretmeni çalıştırırken çok rahat devletten istifa ettirip kendi bünyemizde çalıştırabiliyorduk. iki bin on dokuz yılında üçte bir fiyatını şu an alıyoruz. Hmm. Bu da kurumlarımız açısından, sürdürülebilirliği açısından bakıldığında bu hem bizimle beraber mesai arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz, bu işe emek veren öğretmenlerimizin daha iyi bir ücret alması noktasında gerçek anlamda haklarında bir kayıp söz konusu oluştu.
Çünkü onlar da özel eğitim veren özel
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 öğretmenler oluyor, değil mi?
öğretmenler.
öğretmenler tabii.
Biz istiyoruz ki yani kendi kurumlarımızın niteliğini artırırken bizde çalışan öğretmenlerimizin, mesai arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın da nitelikli bir hale gelmesi, servislerinin işte Sayın Bakanımızın inşallah bu noktada tekrar teşekkür ediyorum. Bir irade koyacağız dedi. Servis ücretlerinin karşılanarak daha nitelikli araçlarla bu çocuklar daha iyi bir şekilde kurumlarımıza gelip gitmeleri ve bunun da ücretsiz sağlanması hususunda da adım atılacak.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Bugünlerdeki birkaç gün içerisinde şekillenecek konular. İnşallah güzel şeyler olacak diye umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah izleyicilerimize bir kez daha hatırlatalım efendim. Özel Eğitim Kurumları Derneği Başkanı Yunus Kılıç'ı ağırlıyoruz ve aslında e, gözünüzün içine baktığımda şunu hissediyorum. O kadar çok proje, o kadar çok hedef, o kadar çok böyle e, sanki o çocukların aileleriyle beraber aslında bunu düşünüyor, planlıyor ve büyük bir sorumluluk da var gibi hissediyorum omuzlarında. Doğru, doğru mu hissetmişim?
Şimdi e, kısa bir anekdot anlatayım.
Buyurun.
Engelli çocuğu olmayan kişi ya da e, engelli bir çocukla büyümeyen bir kişi bunun kitaplarda falan yazmıyor. Örnek veriyorum. Ben engelli bir ablayla beraber büyüdüm. Yani bir ablanın e, çocukken e, bütün ilginin onda olmasının kıskandığınız bir yaş aralığı var. Niye herkes onunla ilgileniyor? Sonra onu anlayıp idrak ettikten sonra onu alay eden ve toplumdan koruyucu bir noktada kendinizi görevlendiriyorsunuz. Ben ablamı korumalıyım. O psikoloji var. Sonra Annenizin ve babanızın o ablayla bir yere gidip gidememe, her yere misafir edilememesi, bütün psikolojileriyle beraber büyüyorsunuz. Şimdi bunu yaşamadan inanın hiçbir kitabı bilgide bunlar anlatılmaz. Sadece şu anlatılır: engelli çocuğun ailesine tanı konur. İlk işte reddetme aşaması vardır. Sonra işte şok aşaması vardır.
Kimse onu yaşayan kadar hissedemez işte.
Kabullenmedir. Sadece bunlar terminolojide bir kelime. Ama biz istiyoruz ki ben, biz beş kardeşiz ve biz eğitimlerimizin tamamını özel eğitim üzerine e, şey yaptık. Sebebi şuydu. Biz aslında okurken ablamız için okuduk.
Ya.
Ama sonra ablamız genç bir yaşta kaybettik.
Allah
Şu ufku,
Allah rahmet eylesin.
rahmet eylesin.
Allah razı olsun, şunu sağladı bize. Türkiye'de ablamız gibi hizmet bekleyen bir milyona yakın aileleriyle beraber, belki bu sayı daha da fazla, bir kitle var. Ve bunlar empati ile beraber hizmet bekliyorlar.
Aslında öncelikle herhalde ablanız için ama
Bu çok önemli. Evet.
Yunus Başkanım, hassasiyetiniz, farkındalığınız, gayretiniz takdire şayan, her türlü takdirin üstünde.
sonrasında bütün ihtiyaç duyan aileler için çabalıyorsunuz.
Elinizde bir sihirli değnek olsaydı, sistemle ilgili nereye, ne kadar zamanda düzeltir, ne yapardınız?
Şimdi e,
Hayal kuralım biraz.
şöyle söyleyeyim. Aslında engellilik toplumun zenginliği. Toplum bunu böyle görmek istese var ya, biz farklılıklarımızı zenginlik kabul etmeliyiz diye popülist bir kelimeyi içselleştirmedik. Aslında içselleştirdiğimizde herkes bir bu alana hakimmiş gibi bu işi çözebilir. Ama sorun şu. Birincisi, bürokratik engellemelerle siyaset aynı düzlemde gitmiyor. Gönül isterdi ki e, siyasetin koyduğu iradeyi bürokrasinin de taşıyabilmesiydi. Sıkıntı buradan başlıyor. Hmm. Ama elimde sihirli bir değnek olsaydı ne yapardım? Birincisi şu. E, özel eğitimin tanılandığı e, rehberlik araştırma merkezlerinde kesinlikle, buradan Sayın Bakanıma da aslında seslenmek istiyorum. Özel eğitimci olmayan hiçbir öğretmenin orada çalışmamasını istiyoruz. Yani bu milli eğitimde bir bence garabet, bir eğitim uzmanı olarak söylüyorum. E, alan değiştirme ile, yani beden eğitim, müzik gibi bölümlerden alan değiştirerek bir e, imzayla özel eğitimci diye atanıp gelip bu kurumlarda bu çocukların tanılamalarının yapılması çok büyük yanlış. Sonra bu çocukların kaderine karar veriyorlar. Çünkü bir test yapılıyor. Yarım saat kırk beş dakikalık bir test. Hiç alanında uzman olmayan bir kişi alan değiştirmiş kişilerce.
Kişiler yapıyor.
Buradan başlamak lazım aslında.
Akabinde de kesinlikle her şeyden önce her şeyi bilebilirsiniz ama vicdan çok başka bir şey. İnsanların ben vicdanıyla hareket ettiklerinde bu ülkede çözülemeyecek hiçbir sorunun olmadığını düşünüyorum.
Doğru.
Doğru söylüyorsunuz.
Ee, şöyle bir şey aklıma geldi.
Bizi yüre yüreğimizden vurdunuz hocam.
Aynen öyle.
Yüreğimizden vurdunuz.
Ee, <laughs> bir arkadaşımın yurt dışından misafiri geliyor, diyor ki ya siz ne kadar şanslı bir toplumsunuz diyor.
Şu an milyonlar izliyor. Yüreğimizden vurdunuz bizi.
Soruyor arkadaşım, niye böyle diyorsun diyor. Ben hiç e, engelli kimseye rastlayamıyorum dışarıda, hiç engelli bireyiniz yok diyor. E, Oysa ki yurt dışına gittiğinizde sizler de fark etmişsinizdir ki topluma kazandırılmış, çalışan, işte dışarıda, sokakta, kütüphanede, restoranda vesaire çok fazla engelli kişilere rastlayabiliyorsunuz.
Evet.
Ama ülkemizde ne yazık ki aslında var ama e, hepsi evde. Dolayısıyla e, engellilerin farkında olalım, engellilerin farkında olalım ve o bilinçle aslında çocuklarımızı yetiştirelim ve bugünden yarına aslında hangimizin hangi engelle karşılaşacağı hiç de belli değil.
Hiç de belli değil. Evet.
Peki, e, aslında birazcık da dernekle ilgili konuşalım istiyorum. Çünkü e, Özel Eğitim Kurumları Derneği, e, biraz tarihçesinden de söz edelim istiyorum.
Şimdi derneğimiz e, iki bin iki yılından bu tarafa hizmet vermekte. iki bin beş yüz elli kurumu temsil ediyoruz. E, Fakat e, biz dernek yönetimindeki e, bütün yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım ve benden önceki başkanlar da dahil. E, hepsine buradan hem teşekkür ediyorum hem de bir şey ortaya koymaya çalışıyoruz. Biz sadece özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinin faydasına olan konuları asla istemez ve talep etmeyiz. Biz engelli çocukların lehine neler yapılabilir?
Hı hı.
Biz hep onun tarafı olduk. Çünkü kurumlar ticari faaliyet yürüten yerlerdir. Biz eğer sadece olaya ticari faaliyet noktasında bakarsak o zaman engelli kardeşlerimizin bazı haklarını hem göremeyiz hem de içselleştiremeyiz. O yüzden de biz bir şeyi talep ederken de isterken de baktığımız şey de şu var. Biz şunu talep ediyoruz. Bunun çocuğa getirisi ne olacak? Şimdi burada dernek faaliyetleri içerisinde bizim birincisi kurumlarımızın menfaatlerine olacak şeyler. İki, burada çalışan iki bin beş yüz elli kurum, elli bine yakın çalışan, bakın üç yüz altmış sekiz bin öğrenciye hizmet veren devasa bir yapı. Biz bu yapı içerisinde en temele üç yüz altmış sekiz bin öğrencimiz, tanılanmış dört yüz bin öğrencimize nasıl ulaşırız? En iyi hizmeti ve en kaliteli şekliyle nasıl veririz? Burada çalışanlarımızın haklarını korunması da başta olmak üzere Çocuklarımızın nitelikli tanılanması, nitelikli programlarının yapılması ve nitelikli eğitiminin alınması ayağı da çok önemli.
Hı hı.
Ve kurumlarımızın sürdürülebilir e, şekliyle kendini çağdaş dünyayla rekabet edecek hem bina donanımı hem nitelikli öğretmen şeyi, sürekli eğitim merkezlerinin oluşturulması, özellikle de yani dünyadaki örnekleriyle beraber Türkiye'de biz var olan eğitimi nitelikli hale getirme noktasında da bir çaba sarf ediyoruz. Ve bununla da beraber bu çocuklarımızın her geçen gün zaten hükümet bu noktada ciddi adımlar atıyor. Biz bu noktada müteşekkiriz ama birkaç eksik noktalarını da biz S T K'lar olarak takipçisi oluyoruz.
Hı hı.
Evet.
Şimdi e, programımızın ismi İyi Ki Varsın ya hocam.
Evet.
Tüm o hayatına dokunduğunuz çocukların aileleri adına söylüyorum. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Çalışmalarınızın devamını diliyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Özel Eğitim Kurumları Derneği Başkanı Yunus Kılıç efendim stüdyo konuğumuzdu ve özel eğitimi konuşmaya çalıştık süremiz el verdiğince.
Ölçüde.
Şimdi reklamlara